Ah. Ben Fero. Yeah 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 yeah. Yeah. Baba Fingo. Hadi delirin yo, bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho. Boş ver dildo. Var baba Fingo. Delirin yo, bu da bingo. Hadi billboard, ben Fero King Kong. Deliyim boy, ismimi bil ho. Sal dildo, var baba Fingo. Amacımız değil babuş ciddiyet falan, hani şimdiye kadar sordun kim diye. Tamam indi bin diye devam, tabi yetmiyor paran. Bodyciyim uyumam ikindiye kadar, bakış açınız dar. Biraz eğlenin ulan, bana değmeyin ulan, benden neyleyim ulan. Acitasyon müzik ve de gözyaşı ulan, derdim çok diye mikrofonda ağlamam ulan. Tamam mı lan? Yolladım iban. Sigaramdan bile yok sana bir dal. Bana dayılananın kolları.